Hadi Handan.
Selda ben gelmesem olmaz mı?
Ay olur mu öyle şey, söz verdik. Zaten benim Tuğba ile konuşmam lazım. Kerim resmen kızımı eve hapsetti.
Ya kaç gündür özel numara arıyor. Açtım bir defa, konuşmayınca ben de artık açmıyorum.
Niye açmıyorsun ki? Belki önemli bir şeydir.
Yine arıyor. Efendim? Alo, kimsiniz?
Ne oldu?
Kapattı. Bu yanlışlıkla olacak şey değil Selda.
Aman canım boş versene. Kendini bilmezin birisidir. Niye takıldın ki bu kadar? Hadi, hadi geç kalıyoruz hadi. Hadi Handan.
Biz yandık Akif, yandık.
Fatma, kızın yanında neden ismimi zikrediyorsun?
Ay ne olur ettiysen. Allah Allah. Çok meşhursun. Gazeteciler gördü, yanında biriyle rezil oldun değil mi? Haberlere çıktın. Allah Allah.
Saçma sapan konuşma Fatma. Ya kız gidip Kerim'e söylerse ne olacak? He? Onu hiç düşünmüyorsun tabii. Ya Kerim'le Nesrin bizim buluştuğumuzu bir öğrenirse he, ne olacak? Özellikle bir de Kerim'e yapacaklarımızdan sonra.
Akif ben bunu hiç düşünmedim ya. Eyvah eyvah.
Hadi geç, geç.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ah bittik biz, bittik. Vallahi mahvolduk Akif, yandık yani.
Elinin körünü yapacağız yani. Ne yapacağız?
Vallahi yandık. Ya bu gider söylerse şimdi ben nasıl yapacağım?
Allah'ın cezası. Kendi yetmez gibi bir de Gülşah çıktı başıma. Bunlardan kurtulmanın bir yolunu bulmam lazım.
Paranın nereye gittiğini bulmaları an meselesi Muhsin.
Yapmak istemiyorum ama çaresiz yapacağız artık.
Ne yapacaksın?
Bütün suçu Hakan'ın üzerine atacağız. Bankada çalışan bir arkadaşım var. Hakan'ın üzerine hesabını açıp bütün parayı o çekmiş gibi göstereceğiz.
Yapabilir misin bunu?
Yaparım.
Hasan ben çıkıyorum.
Tamam Kerim. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz de hesaplara bakıyorduk Muhsin'le. Bir şey bulabilir miyiz diye.
Evet.
Tamam.
Hadi iyi akşamlar.
Oğlum az kalsın yakalanıyorduk ya. Neyse. Geç Muhsin. Geç. Ne yapacağımıza bakalım. Al şu dosyaları da incele.
Tuğba, sen dışarı mı çıktın kızım? Babanın haberi var mıydı?
Olsaydı izin verir miydi sence?
Nereye gittin? Cem'le mi buluştun?
Evet. Buradan kovulduğundan beri onu görmemiştim.
Kızım, bu işin olmayacağını hala anlamadın mı? Baban senin onunla evlenmene izin vermeyecektir. Artık bunu anlamalısın.
Babaanne, sen de babam gibi düşünüyorsun değil mi? Cem'in kötü biri.
Hayır kızım. Ben sadece o Nesrin'in ailesinden birinin daha aramıza katılmasını istemiyorum. Aylardır yaşadığımız kepazeliği görmüyor musun?
Babaanne, Cem Nesrin gibi biri değil. O çok iyi biri. Ailemizden de hiçbir maddi beklentisi yok. Hem evlendiğimiz zaman da onun evinde oturacağız.
Annenle teyzen gelmek üzere. Üzerini değiştirir misin?
Ben böyle geleceğim.
Bir teklik giyseydin. Ben başörtülerini hazırladım.
Hemen geliyorum.
Sultan Hanım. Sultan Hanım. Fatma dışarıda biriyle tartışıyor.
Aa, neredeler?
Çardaktalar.
Hayırdır inşallah. Hay Allah'ın cezaları.
Bana bak Cem, ben senin annen değilim, anladın mı? Bana ikide bir karşıma geçip de böyle hesap soramazsın. Ayrıca da şunu kafana çok iyi sok ki Nesrin senin kız kardeşin değil.
Ulan sen var ya sen, o kızı yoldan çıkaran hep sensin. Tek başına bir genç kız bu kadar pislik yapamaz.
Yettin be, yettin. Bana bak, defol git buradan. Artık senin iftiralarından bıktım.
Lan ne iftirası? Bak beni delirtme Fatma, kendimi çok zor tutuyorum ha. Bu eve geliyorsun, size para için evden kovduğumu söylüyorsun. Lan deli olacağım. Lan siz insana günahınızı verir misiniz ki? Kaldı ki para. İnsan biraz utanır, biraz.
Ya ne oluyor burada?
Kavga mı ediyordunuz?
Cem her zamanki gibi Sultan Hanım istediği şeyi böyle adam gibi değil de zorbalıkla almaya gelmiş. Evladım bak yavrum, şimdi o ev rahmetli Hikmet'ten bize yadigar değil mi? Yani Nesrin'e benim de hakkım var yavrum o evde. Şimdi böyle yani evin tamamını sana vermek Allah'tan reva mı Cem?
Lan ne evinden bahsediyorsun sen? Ha? Ne evi? Saçma sapan konuşup beni çileden çıkarma Fatma.
Ay Sultan Hanım bakın bu yemin ederim buna ben vekalet vermediğim için böyle davranıyor bana.
Lan yalan konuşma.
Cem tamam, sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım? Olmayan şeyleri söylüyor. Ben bambaşka şeylerden bahsediyordum. Bunları mı konuşuyorduk seninle?
Bağırıp durmayın. Kendi aranızdaki sorunları gidip başka yerde konuşun. Burası sizin hesaplaşacağınız yer değil. Fatma, işinin başına dön.
Tabii Cem gitsin de.
Hemen şimdi. Emine, sen de.
Ya ben çok, çok özür dilerim sizden.
Oğlum ayıp değil mi böyle olaylar çıkarıyorsun ha? Bir daha sakın olmasın. Hem senin ne alıp veremediğin var bu kadınlarla?
Ailevi, ailevi. Ben çok özür dilerim. Ben gideyim.
Cem. Nesrin ve Fatma'yı dövüp onlardan para istemişsin demiştim. O yüzden mi geldin buraya?
Ben hiçbir zaman onlardan para almadım, almam da. Ha, bir kere onlardan para istedim. O da rahmetli babamın Nesrin'i isteyen adamdan almış olduğu evlilik parası. Nesrin istemedi efendim. Zaten parayı da iade etmek gerekti. Bu kadar.
Sultan Hanım. Sultan Hanım.
Kız ne sessiz sessiz geliyorsun?
Yok, siz dalmışsınız.
Ben ilaçlarınızı çıkmadan içecek misiniz diye soracaktım.
İçeceğim.
Tamam.
Tuğba ne söylerse söylesin o çocuk sorunlu. Onunla mutsuz olacağının farkında değil.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.